Uyudun mu sen hiç?
Yani sayılır.
Hadi canım oradan. Bütün gece kıpır kıpır bir oraya bir buraya. Gözünü bile kapamadın değil mi Ilgaz?
Yani zor bir gece oldu. Bugün yeniden ifade verecek olduğumuzu düşündükçe uykum kaçtı. Dosya ne oldu, deliller tam mı, inandırıcı mı soru çok. Uykum uykuda kalmadı doğal olarak.
Çok kolay, hatta nefis bir gün olacak. İfadenizi vereceksiniz aslanlar gibi. Biz zaten bulunması gereken her şeyi bulduk. Delilleriyle, tanıklarıyla dosyada. Yarın işinin başında olacaksın.
Emin miyiz?
Eminiz tabii ki ya. Ama önce biraz inanç, umut, biraz gülümseme. Lütfen. Hem gün nasıl başlarsa öyle gidermiş. Oh. Hadi bakalım. Hemen sana bir kahve yapıyorum.
Sert olsun.
Hop hop hop. Komiser nereye ya? Aa dalgınlardasın. Hem yani sen kızını öpmeden mi gideceksin? Belki ilki çok kötü gittiyse beni öpmediğin ana komiserim.
Öperim ben de o zaman. Hem de böyle kahvaltı niyetine. He? Ver bakayım şu balından. Öbür yanında getir kıskanmasın. Oh! Oy kurban olurum ben sana oy. Hadi gel.
Sakin ol tamam bak şılaks diye çözülecek her şey. Ya tamam babalığım biraz nanay ama polisliğim best yani.
Ver gazı ver ver.
Bizde yalan olmaz komiser neyse o.
Sana bir şey diyeyim mi kız? Sen var ya şu hayattaki en güzel şeyimsin ha. Ben sana kurban olurum ya. Oy. Babasının gülü.
Hadi geç kalma.
Tamam.
Haber ver bana.
Tamam.
Bakalım hangisi olacak? Sence? Bence bu daha güzel. Hem takım oluruz.
Bugün aklanalım. Gör bak en çok o renk yakışacak bize.
Ben inanıyorum. Aklanacaksınız.
Ya sen yanımda olmasan ben bu süreci hayatta atlatamazdım. İyi ki yanımdasın. Bir de senin ellerinde ne var bilmiyorum ama yani tuttukça güçleniyorum.
İyi ki.
Bu şiir miydi? Yani biraz önce söylediğin.
Hı. <clears throat>
Başsavcım, yanağınızda ruj var.
Gel.
Sayın Başmüfettişim. <clears throat> Başsavcım Pars Seçkin, Savcım Ilgaz Kaya ve komiserim Eren Duman geldiler. Hangi sırayla alalım?
Ya vallahi ben iddianameyi yazıp verdim Ceylin. Daha derdini anlamıyorum.
Ne dedi peki Turgut Ali Beyciğim iddianamene?
Okudu bence. Teşekkür etti. Sizi bilgilendireceğim savcım dedi. Bu. Sevimsiz. Tekinsiz adamın teki ya. Bir rahat nefes aldırmadı.
Ortada dünya kadar delil var. Aksini iddia edemez. Biz alacağız o rahat nefesi, merak etme.
Yani inşallah.
Ay, niye burada bekliyoruz ya? Daha ifadeleri uzun sürer. Hadi gel bir kahve içelim.
Tamam.
Ah, <laughs> tabii tabii ilgileniyorum. İşimin başındayım. Gel tabii, sonucu gözlerinle gör.
Son dakika gelmen hiçbir şey değiştirmeyecek biliyorsun değil mi?
İşte o son dakikacıların ne yapacağı belli olmaz be Ceylin. Hele iş uzatmaya kalırsa severim son dakika golünü. Kim sevmez?
Bence bu kez senin canın bitti. Çünkü saydım 10 oldun, tamam? Hadi güle güle. Ayrıca sen niye Laçin teyzeyi rahatsız ediyorsun? Evine gitmişsin.
Aa, ne rahatsızlığı, aşk olsun. Çok ayıp etmiş. Kendi geldi. Benimle yaşa diye ısrar etti, evine aldı. Evim orası benim. Laçin benim karım, bensiz yaşayamaz.
<laughs> Beni sinirlendirmek için yapıyorsun ama yemeyeceğim.
Ah be Ceylin, kaleni korumayı öğrenemedin gitti be.
Başsavcım ifade almayacağım diyor.
Ne demek almamak Rıdvan ya? Öyle şey mi olur?
Vallahi öyle diyor savcım. İstemiyorum, beklesinler. İlki bana yetti. Raporumu hazırlıyorum. Birazdan bitecek zaten dedi.
Abi, usulde böyle bir hakkı var mı ya?
Var tabii.
E niye çağırdı bizi o zaman buraya?
Keyfine. Şimdi gerek duymadım deyip geçecek.
Allah'ım ya. Yemin ederim var ya bir tane akıllı tanımadan geberip gideceğiz şu hayattan ya.
Ne oluyor ya?
Vallahi bir şeyler oluyor ama biz de bilmiyoruz ne oluyor.
Sayın Başmüfettiş, sonuca vardınız mı?
Burak gerçekten katil mi?
Avukatın iddiaları doğru mu?
Soruşturmanız bitti mi?
Savcı Ilgaz Kaya bilerek mi öldürmüş?
Görevden alınacaklar mı?
Çok sayıda yeni delillerin bulunduğu söyleniyor.
Arkadaşlar, ben raporumu yazdım. Ayrıntıları ve içeriği gizlidir. Ancak kamuya mal olduğu için inisiyatif kullanarak bazı gerçekleri sizinle paylaşmak istiyorum.
Bu adam bizi paketleyecek.
Demeyin öyle başsavcım ya.
Buraya gelirken ne düşünüyorsam, incelemelerim bana ne diyorsa, burada geçirdiğim süre sonucunda gördüm ki hala aynı yerdeyim. Zaman kaybedemiyorum. Kesinlik kazandığı için sonuçtan gayet memnunum.
Ne oldu? Mutlu sona bir adım, son bir adım. Yerini al Haluk'cum.